Torun ne var ne yok?
İyi, Allah'a şükürler olsun. Uğraşıyoruz.
Okulu bitirdin.
Bitirdim, bitirdim.
Nasıl bir iş güç bir yere girdin mi ne yaparsın?
Yok, stajımı falan yaptım ama daha öyle bir iş falan bulamadım yani.
He mi?
Yok.
He.
Yok, iş yok değil, ben ne bileyim. Ben de gidiyorum, bir sürü yere gittim ama kimse işe almadı beni.
Allah Allah. Şimdi bak torunum. Ticaret yapmak kurnazlık iş. Anladın mı? Akıllı olacaksın. Mesela ben ilkokul yıllarımda daha birinci sınıftaydım.
Ya lafını unutma Emice de. Ya ben senin bu şeyini çok merak ediyorum, biliyor musun? Yani bu ilk zamanlar nasıl yaptın, ne ettin? Yani bunları anlatsana bana ya.
Şimdi ben de sana bu konuda akıl vereceğim. Ticaret nasıl olur?
Ha.
Nasıl başlanır?
Ha.
Şimdi ben ilkokul yıllarımda birinci sınıftayken, tamam mı?
Ha.
Annem bana bir tane elma vermişti. Ben onu yemedim.
Ne ettin?
Arkadaşlarıma sattım onu.
Parayla.
Tabii, tabii.
E?
Sonra gittim o paralar iki tane daha elma aldım.
Ha. E?
Derken onları da sattım. Öyle o yan bu yan değil, derken öyle bir kasa elma yaptım.
Ha, hep böyle arkadaşlarına satmaktan para kazandın yani.
Tabii, tabii. Sonra lise yıllarında da çorap satmaya başladım.
Sen lisede çorap mı sattın Emice?
Herhalde.
Sen desene yani o kadar parayı, sermayeyi oradan yaptın, he mi? Öyle zengin oldun.
Yok. Emicem çok zengin idi, uşağı da yok idi. Öldükten sonra onun mirası bana kaldı yani. Ha?
He?